Merhabalar, merhaba sevgili dostlar. Canım memleketimin üreten bireyleri. Geçmişten geleceğe bir kültür entegrasyon köprüsü Bugan'la İş ve Sanat'tan huzurunuzun eksik olmadığı, sağlıkla dolu bir gün olsun. Global kültür entegrasyonunun yöntemlerini her zaman olduğu gibi dolu dizgin sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün manevi kültürün en önemli öğesi dil kültürünü, yani iletişim dili ve önemi kavramını sizlere aktarmayı arzu ediyorum. Bir toplumun, milletin ve ülkenin manevi gücünün simgesidir dil, yani iletişim dili. Yine bu toplumun kültürel değerlerini oluşturan ve bu değerleri ayakta tutan edebiyat, bilim, sanat, dünya görüşü ve müziği ancak dil yoluyla nesilden nesile aktarılabilmektedir. Öyleyse dil sadece bir iletişim aracı değil, ciddi manada düşünüldüğünde duygu, his ve yaratıcı düşüncelerinin bütünleşmesinin çok önemli bir metodudur. Atalarımız boşuna söylememiş, bir dil bir insan diye. Burada asıl anlatılmak istenen bir dili sadece konuşmak değil, o dilin edebiyat, bilim, sanat, müzik gibi sosyal değerlerini yorumlama becerisi kazanmaktır. Bu konuda ülkemiz bireyleri olarak temel hedefimiz, işimiz ne olursa olsun değişik dünya toplumlarını yorumlamak adına bir geçiş dilini iyi konuşmak ve kendi dilimizi bu yolla sempatik, yani popüler hale getirebilmektir. Her zaman olduğu gibi bizlere her konuda sosyal medya linklerimizden ulaşabilirsiniz. Şimdilik sağlıcakla kalın, esen kalın.